Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için tazeliğini çok uzun süre koruyan kıyır kıyır harika bir Maraş çöreği tarifi hazırladım. Sizleri daha fazla bekletmiyor ve hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Tarifime başlamadan önce fırınımı 180 derece alt üst fanlı ayarı açarak ısıtıyorum. Çöreklerimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyarak pişireceğim. Fırının en az bir 10 dakika öncesinde açılıp ısıtılmış olması gerekiyor. Onu hemen belirtmek istiyorum. Şimdi yoğurma kabına 150 gram sade yağı alıyorum. İsteyen aynı ölçüde margarin veya tereyağı da kullanabilir. Daha sonra içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ve bir çay bardağı süt ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 mililitre. 1 yemek kaşığı şeker ve 1,5 çay kaşığı tuzu da ekleyerek tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Kullandığımız tüm malzemelerin oda sıcaklığında olması gerekiyor. Tüm sıvı malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra 2 yemek kaşığı kavrulmuş susam ve 1 tatlı kaşığı çörek otu ekliyorum. Bu malzemeleri de ekledikten sonra tekrar karıştırıyorum. En son yavaş yavaş unumu ekleyerek yumuşak bir hamur hazırlayacağım. Bu tarifimizde kabartma tozu kullanmıyoruz. Bu çöreğin en önemli özelliği içerisinde kabartma tozu olmaması. Sıvı malzemeleri güzelce karıştırdım. Şimdi yavaş yavaş unumu ekliyorum. Tarifim için toplamda 3 su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü ise 250 mililitre. Unun bir kısmını ekledikten sonra karıştırıyorum. Hamur toparlandıktan sonra spatulayı içerisinden çıkartacağım ve elimle yoğuracağım. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Hamurun oldukça yumuşak fakat ele yapışmayan güzel bir kıvam olması gerekiyor. O yüzden sizler de ununuzu yavaş yavaş ekleyin. Çünkü kullandığınız unun markası ve kalitesi farklılık göstereceği için un miktarı da değişkenlik gösterebilir.
Hamurum yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Spatulayı temizleyerek içerisinden çıkartıyorum. Zaten kullandığım tüm malzemeler oda sıcaklığında olduğu için hamurum kolaylıkla toparlanıyor. Hamuru yeteri kadar yoğurdum ve artık hazır. Yağlı güzel bir hamur elde ediyoruz. Şöyle sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi yumuşak fakat şeklini koruyan bir hamur. Şimdi bu hazırladığım hamurdan büyükçe bir parça kopartıyorum. Elimle iyice sıkıştırarak yuvarladıktan sonra tezgaha alıyorum ve merdane ile biraz açarak inceltiyorum. Zaten hamur yağlı bir hamur olduğu için tezgaha ve merdaneye yapışmıyor. Yeteri kadar açarak incelttikten sonra şimdi üzerine kesikler atıyoruz. Bunun için bu şekilde bir aparat kullanıyorum. Dilerseniz bu işlemi bir bıçakla da yapabilirsiniz. Üzerine şekil verdikten sonra şimdi bardakla kesiyorum. Tarifimin bütün detaylarını videomda sizler için paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı bekliyorum. Görür görmez yorumlarınıza dönüş sağlayacağım. Hamurun tamamını kestikten sonra kenarlarındaki fazlalıkları alıyorum. Kestiğim hamurları fırın kağıdı serdiğim tepsiye koyuyorum. Aynı şekilde kalan hamurları da tezgaha alarak açıyorum. Üzerine şekil veriyorum ve bardakla kesiyorum. Videomun başında da belirttiğim gibi bu çöreklerin en önemli özelliği tazeliğini çok uzun süre muhafaza etmesi. Sizler de bu tariften bolca yaparak evinizde her zaman bulundurabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Gördüğünüz gibi hem çok fazla malzeme kullanmıyoruz hem de her evde olan malzemelerle yapıyoruz.
Bir kez daha göstermek istiyorum. Hamurdan bir parça kopartarak tezgahta açtım. Üzerine şekil verdikten sonra bardakla kesiyorum. Kenarlarındaki fazlalıkları aldıktan sonra kestiğim hamurları fırın kağıdı serdiğim tepsiye koyuyorum. Verdiğim ölçüden tam bir tepsi çörek elde ediyoruz. Oldukça da bereketli bir tarif. Çöreklerimin tamamını hazırlayarak tepsiye dizdim ve önceden ısıttığım 180 derecelik alt üst fanlı ayara koyarak pişiriyorum. 25 dakikanın sonunda pişen çöreklerimi fırından çıkartıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Oda sıcaklığında soğuyan çörekleri servis tabağına alarak sunuma geçiyorum. Kıtır kıtır Maraş çöreklerim artık yemek için hazır. Bu lezzetli tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.